Ya Erhamerrahimin anlamı ve fazileti. Ya Erhamerrahimin ifadesinin anlamı, merhametlilerin en merhametlisi olan Allah demektir. Resulullah H.Z. Muhammed aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allahü Teala'nın bir meleği vardır. Bu melek, ya Erhamerrahimin diyen kimseleri takip eder. Bir kimse, ya Erhamerrahimin kelimesini 3 defa söylerse melek, ya Erhamerrahimin olan Rabbin sana yöneldi. Ne dileğin varsa iste, der. Her gün 313 defa, Ya Erhamerrahimin şeklinde ya da Ya Erhamerrahimin ya Zel Celali vel İkram şeklinde okunur ise Allahü Teala ne dileği varsa kabul eder. Ne sıkıntısı var ise selamete çıkarır.